Aslanlar ve yükseleni olan aslanlara, kafanız çok dağınık, bırakın artık. Ama o kadar çok değiştiniz ki siz çok değiştiniz. Özellikle son beş altı ay o kadar çok büyük değişiklik, yani köklü değişiklik karakter anlamında o kadar çok insanlar engellediniz. Çok engeller var. Çok engeller yaptınız. Çok engeller. Çok mesafeli oldunuz herkesten. Sanki artık şimdi konuştuğunuz şeyler böyle harbi olarak konuşuyorsunuz. Yani korkmuyorsunuz artık. Çok şifa yolunda geçtiniz ve bu şifalandırma sizin üstünüze o kadar harika bir şekilde sizin üstünüze oturdu. Artık bilmiyorsunuz annem, babam, sevgilim, kocam, eşim artık yani konuşuyorsunuz artık. Harikasınız. Kesinlikle hakkınızı savunun. Çünkü siz aşırı bir şekilde en yüksek derece duygusallık durumlar ve çok fedakarlık yaptınız ama bomboş. Aslında siz genel olarak insanlara, hayvanlara, bitkilere, sizin etrafınızdaki her şey ve dokunduğunuz her şeyde çok büyük değişiklik iç halin yansıtıyor. Harika enerjiler içindesiniz. Ben bu ayla alakalı ben sizi çok beğendim. Şimdi aslanlar maddi anlamında güzel ilerlemeler görüyorum. Özellikle yollar, yol yapan insanlar. Mesela diyelim şehirden şehire gidiyor veya yoldan yolda gidiyor veya uçak biniyor bir şeyler. İş için sonsuz derece olumlu haberler alacaksınız. Sonsuz derece güzel ilerlemeler olacak maddi anlamında.